Kimyasal türler arası etkileşim. Şimdi arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşime bir baktığım zaman güçlü etkileşim ve zayıf etkileşim olmak üzere iki kısma ayırıyorum. Güçlü etkileşimler iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Kovalent bağ kendi arasında polar kovalent bağ yani kutuplu, apolar kovalent bağ yani kutupsuz olarak ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Zayıf etkileşimlere baktığım zaman Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağı zayıf etkileşimin nedir? Kuvvetleridir. <coughs> Van der Waals kuvvetleri dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi. İndüklenmiş dipol de arkadaşlar dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ve London etkileşimleri olarak ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Söyleyebiliyoruz. Güçlü etkileşimler. Çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden büyük ise güçlü etkileşim yani kimyasal bağ oluşur diye söyleyeceğiz. Neymiş arkadaşlar? Çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden büyük ise güçlü etkileşimdir. Zayıf etkileşim. Çekme itme kuvvetleri birbirine yakın olma durumunda zayıf etkileşim yani fiziksel bağlar meydana gelir. O zaman güçlü etkileşimler neymiş arkadaşlar? Kimyasal bağları oluştururken zayıf etkileşim neymiş arkadaşlar? Fiziksel bağları oluşturur. Güçlü etkileşimler atomlar arasındaki bağları bir, bir arada tutarken zayıf etkileşimler moleküller arasındaki bağları bir arada tutar diye söyleyeceğiz. Kimyasal türleri birbirinden ayırmak için yaklaşık kırk kilojül bölü mol veya daha az enerji gerekiyorsa zayıf etkileşimdir. Yani kimyasal türleri birbirinden ayırmak için kırk kilojülün altında bir enerji varsa ya da kırk kilojüle yaklaşıksa buna ben ne diyorum? Zayıf etkileşim. Eğer daha fazla ise ben buna ne diyorum arkadaşlar? Güçlü etkileşim diyorum. Bir bağ ne kadar sağlam ise bağ enerjisi de o kadar fazladır arkadaşlar. İyonik bağ, zıt yüklü iyonların birbirine elektrostatik çekim kuvvetleriyle çekmesi sonucu oluşan kimyasal bağdır. Mesela sodyum klorüre bakıyorum. Sodyum artı klor eksi, zıt yükler birbirini çekiyor değil mi arkadaşlar? Metal elektron veriyor, ametali ne yapıyor arkadaşlar? Elektronu alıyor.
İyonik bağ genel, genellikle metal ametal arasında elektron alışverişi sonucunda ne oluyor arkadaşlar? Meydana geliyor. Metal elektron veriyor, ametal ne yapıyor? Elektron alıyor. Bir bileşiğin yapısında pozitif yüklü kök varsa o bileşik iyonik bağ içerir. Amonyum klorür, amonyum nitrat. Bunlar nedir arkadaşlar? Ee, pozitif yük içeriyor ve iyonik bağ içeriyor diye söyleyebiliyoruz. İyonik bileşiklerin özellikleri. Oda koşullarında katı halde bulunurlar. Mesela yemek tuzu katı halde bulunuyor. Kristal örgü yapısına sahiptirler. Kırılgandırlar. Katı halde elektriği iletmezler ama sıvı ya da erimiş halde ne yapar arkadaşlar? Elektriği iletir. Bunun sebebi nedir? Sodyum klorür. Sodyum artı klor eksi iyonlarına ayrışıyor mu? Artı ve eksi iyonlarına ayrıştığından dolayı ben buna ne diyorum arkadaşlar? Elektriği iletir diye söyleyebiliyorum. Ama katı halde nedir arkadaşlar? Elektriği iletmez. Suda iyonlaşarak çözünürler. Yani sodyum artı klor eksi olarak ne yapar? İyonlaşar, iyonlaşarak çözünürler. Erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. Katyon adı, anyon adı yazarak ne yaparız arkadaşlar? Adlandırırız. Sodyum metalin adı, klor ametalin adı artı üreki getirerek ne yaparız? İyonik bağlı bileşikleri adlandırabiliriz. Artı neydi arkadaşlar? Katyon. Eksi neydi? Anyondu değil mi arkadaşlar? Katyon adı artı anyon adı yazarak ne yaptık arkadaşlar? Adlandırdık. İyonik bağlar güçlü etkileşimler olduğu için kimyasal yöntemlerle birbirinden ayrıştırılabilir atomlar, elementler. Kimyasal yöntemlerle ne yapar arkadaşlar? Birbirinden ayrıştırılabilir. Bağ, bağ yapan atomlar arasında elektronegatiflik farkı arttıkça bağ iyonik karakteri artar. Yani polaritesi artar. Bununla nedir? Doğru orantılıdır. Yani elektronegatiflik farkı arttıkça polarlığı artar. İyonik karakteri de ne olur arkadaşlar? Artar. Bundan dolayı erime ve kaynama noktası da ne olur arkadaşlar? Yükselir. İyonik bağlı bileşiklerde iyonik bağ sağlamlığı iyonların yüklerine ve yarıçaplarına bağlıdır. İyonların yükleri arttıkça ve yarıçapları azaldıkça iyonik bağın sağlamlığı da ne olur arkadaşlar? Artar. Yarıçap azaldıkça, iyon yükleri arttıkça bağın sağlamlığı da artmaktadır diye söyleyeceğiz. Şimdi iyonik bağlı bileşiklerin adlandırılması. Katyon ve anyon arasındaki elektrostatik çekim kuvvetinden oluşuyor demiştik değil mi arkadaşlar? Metal artı ametalden meydana geliyordu. O zaman metalin adı artı ametalin adı artı ür eki. Eğer oksijenle biterse oksit, azotla biterse nitrür, kükürtle biterse sülfür, hidrojenle biterse hidrür, hidrür olarak ne yapacağız? Son eklerini ekleyeceğiz. Metalin adı sodyum, ametalin adı klor, sodyum klorür.
Bakıyorum metalin adı sodyum, oksijen var değil mi? O zaman sodyum oksit olarak ne yapacağız arkadaşlar? Söyleyeceğiz. Metal kök bileşikleri. Metalin adı artı kökün adı. En basit nedir? Bunun adlandırmasıdır. Metalin adı ne? Sodyum. Kökün adı ne? Nitrat. O zaman sodyum nitrat. Bakıyorum metalin adı ne? Potasyum. Kökün adı ne? Permanganat. O zaman potasyum permanganat olarak ne yapacağım arkadaşlar? Adlandıracağım. Geçiş metalleri. Geçiş metalleri nedir arkadaşlar? Farklı pozitif değerlik alan metallerdir. Bunların okunmasında metalin adı artı yükseltgenme sayısı artı ametalin adı ür eki. Bakıyorum demir ve klordan oluşan iyonik bağlı bileşik mi? Ama demir değişken değerlik alıyor değil mi? Klor eksi bir alırsa demir ne olacak? Artı iki değerliğine mi sahip olacak? O zaman Roma rakamıyla demir iki klorür olarak ne yapacağım? Söyleyeceğim. Şimdi burada bakıyorum klor eksi bir mi? O zaman nötrlenmesi için burasının ne olması lazım? Artı üç mü olması lazım? Demir üç klorür olarak söyleyeceğim. Metal kök bileşiklerine bakıyorum. Metalin adı, metalin değerliği ve kökün adı olarak ne yapacağım arkadaşlar? Sembolize edeceğim. Demir, bakıyorum sülfatın kökü eksi iki ise demir ne yapacak? Artı iki değerlik mi alacak? Demir iki sülfat olarak söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar sülfat eksi iki yüklüydü değil mi kök olarak? O zaman demir burada ne olur? Artı üç yük mü alır? Demir üç sülfat olarak ne yapacağız arkadaşlar? Söyleyeceğiz. Kovalent bağ. Aynı ya da farklı tür atomların arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşan bağdır. Mesela klora bakıyorum. Klor şu şekilde mi arkadaşlar? Lewis gösterimlerini ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu iki atom ne yapacak arkadaşlar? Soy gaz elektron düzenine ulaşmak için, yani oktetine ulaşmak için elektronlarını ortaklaşa kullanacak. O zaman klor ne olacak gençler? Şurada bir bağ oluşturacak. O zaman ben buna ne diyorum? Kovalent bağ diyorum. Aynı tür ametaller de yapabilir, farklı tür ametaller de kendi aralarında ne yapabilir? Kovalent bağlı bileşikler yapabilir. Apolar kovalent bağ kutupsuzdur. Kutupsuz demesi nedir arkadaşlar? Vektör olarak baktığım zaman, elektronegatifliğine baktığım zaman F kuvvetiyle bu bunu iterse bu da buna F kuvvetiyle mi itecek? O zaman vektör olarak sıfır mı olacak? Dipol momentleri sıfır olduğundan dolayı nedir arkadaşlar? Apolar diyeceğim. Apolar nedir? Kutupsuzdur. Yani vektör olarak sıfır olduğundan dolayı kutupsuz olarak ne yapacağız gençler? Söyleyeceğiz. Ortaklaşa kullanılan elektronlar, atomlar Etrafından eşit kuvvetlerle çekiliyorsa apolar olarak ne yapacağız arkadaşlar? Söyleyeceğiz. Polar kovalent bağ kutuplu. Polar kovalent bağa bakarsam hidrojen klorür. Şurada çizdiğim zaman şunların ikisi elektronlarını ortaklaşa mı kullanacak? Evet, elektronlarını ortaklaşa kullanacak ve şu şekilde bir bağ mı oluşturacak arkadaşlar? Evet, bu şekilde bir bağ oluşturacak ve ben bu bağa ne diyorum? Polar kovalent bağ diyorum. Hidrojen klorüre bakıyorum. Hidrojenin son yörüngesinde bir elektron vardı. Klorun yedi elektron vardı. O zaman bu nedir? Dubletine ulaşmak için iki elektron olması lazım. Bunun nedir? Oktetine ulaşması için sekiz elektron olması lazım. Ve burada bir bağ olacak değil mi arkadaşlar? Çekme kuvvetleri, elektronegatiflikleri birbirinden farklı mı? O zaman çekme kuvvetleri birbirinden farklı olacak. Vektör olarak düşündüğüm zaman nedir? Bir e, çekme kuvveti ortada olacak, var olacak. Ondan dolayı ne diyorum? Kutupludur diyeceğim. Ya sağa doğru ya sola doğru nedir? Kutup gösterecektir. Şimdi gençler bakıyorum, elektronegatiflik farkı azaldıkça kimyasal bağ apolar yapıya dönüşür. Şimdi iyonik bağlı bileşiklerde ne dedim? Elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik bağ özelliği ne olur? Artar dedim. Ama bunda elektronegatiflik farkı azaldıkça kovalent bağ nedir? Daha yüksek oranda olur ve apolar kovalent bağ diyebiliriz. Mesela klor klor arasında nedir? İtme çekme kuvvetleri birbirine eşit olduğundan dolayı, yani elektronegatiflikleri birbirine eşit olduğundan dolayı nedir arkadaşlar? Aradaki fark sıfırdır. O zaman yapı nedir? Apolardır diyeceğim. Sıfırdan farklıysa nedir? Polar kovalent bağ olarak söyleyeceğim. Molekülde polarlık, apolarlık. İyonik bileşiklerde elektronegatiflikler arasındaki fark büyükse iyonik karakter. Eğer elektronegatiflikler arasındaki fark çok küçükse kovalent karakter kazanır. Elektronegatiflikler arasındaki fark sıfırsa apolar kovalent bağ olarak ne yapacağım arkadaşlar? Söyleyebileceğim. Kovalent bileşiklerin özellikleri. Elektrik akımını iletmez. Neden? Moleküler halde çözünür. C altı H on iki O altı. Bu glikoz mu arkadaşlar? Suyla etkileştiği zaman ne oldu yine? C altı H on iki O altı şeker çözeltisi mi oluştu arkadaşlar? O zaman bakıyorum artı ve eksisi olmadığından dolayı elektrik akımını ne yapmaz arkadaşlar? İletmez. Oda koşullarında genelde gazdır. Sıvı ve katı halde de ne yapabilir arkadaşlar? Bulunabilir. Çok azı suda çözünür. Suyun yapısı polar bir yapıya sahiptir. O zaman kovalent bağlı bileşikler birazcık nedir? Apolar bir yapıya sahiptir diye söyleyebiliyoruz. Suda moleküler halde çözünür diye örnek verdik. Erime ve kaynama noktaları nedir arkadaşlar? Düşüktür.
Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılması. Ama biraz uzun gibi görünüyor ama çok eğlencelidir kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılması. Birinci ametalin sayısı artı birinci ametalin adı artı ikinci ametalin sayısı artı ikinci ametalin adı artı ür eki. Yine oksijenle biterse oksit. Ondan sonra azotla biterse nitrür, hidrojenle biterse hidrür diye söyleyeceğiz. Fakat gelelim normal bir şekilde bitiyorsa ür ekini ne yapacağız? Ekleyeceğiz arkadaşlar. Latince sayılara bakalım. bir mono, iki di, üç tri, dört tetra, beş penta, altı heksa, yedi hepta, sekiz okta, dokuz nona, on deka, on bir andeka, on iki dodedeka, on üç trideka. Bu nedir? İlerletebilir miyiz? Evet, ilerletebiliriz ama bize bu kadar yeterlidir. Suya bakıyorum. Dihidrojen monoksit. Bakıyorum birinci ametalin sayısı, ametalin adı, ikinci ametalin sayısı ve ikinci ametalin adı olarak ne yapıyorum? Söyleyebiliyorum. Şimdi birinci ametalde bir tane karbon var. Monoyu bahsetmeme gerek var mı? Hayır, yok. O zaman karbon disülfür olarak ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Ama ikinci ametalin önünde ne yapmam lazım? Bir ifadesini kullanmam lazım. Yani monoyu kullanmam lazım. Karbon monooksit olarak ne yapacağım arkadaşlar? Söyleyeceğim. Fosfat yine bir tane var. Monofosfat dememe gerek yok. Fosfat triklorür olarak ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi burada arkadaşlar trihidrojen mononitrür olarak söylersek daha anlamlı bir şekilde olacaktır. Bazı bileşiklerin yaygın adı su, H iki O, hepimiz biliyoruz bunu değil mi? Amonyak N H üç, yemek tuzu sodyum klorür, zaç yağı H iki S O dört, kuvar silisyum dioksit, ondan sonra kezzap H N O üç, güldürücü gaz diazot monooksit, ondan sonrasında kireç taşı kalsiyum karbonat, sönmemiş kireç kalsiyum oksit, sirke nedir? Asetik asit C H üç C O O H. Amonyum klorür nişadır, sodyum karbonat dekahidrat çamaşır sodası, sodyum bikarbonat yemek sodası ya da kabartma tozu, hidrojen klorür tuz ruhu, sodyum hidroksit süt kostik, kalsiyum hidroksit sönmüş kireç, metan C H dört metan, ondan sonra asetilen C iki H iki asetilen olarak söyleyebiliyoruz. Sodyum hipoklorür çamaşır suyu, potasyum hidroksit potas kostik olarak söyleyebiliyoruz. Sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit sabun yapımında kullanılan bazlardandır. Kristal su içeren maddelerin adlandırılması. İyonik bileşiğin adı, hidrat sayısı yani su sayısı Latince ve hidrat eki. Bakıyorum magnezyum sülfat heptahidrat.
Bakıyorum sodyum karbonat dekahidrat. Bakır iki sülfat. Bakır değişken değerlik alan geçiş metallerinden. Onun için değerliğini belirtmem lazım. Bakır iki pentahidrat olarak ne yapabiliyorum? Söyleyebiliyorum. Metalik bağ. Metal atomlarını bir arada tutan güçlü etkileşimlere ben ne diyorum arkadaşlar? Metalik bağ diyorum. Metallerde ve alaşımlarda görülen türdür metalik bağ arkadaşlar. Metal atomlarının iyonlaşma enerjisi düşüktür. Bu nedenle metallerin değerlik elektronları çekirdek etrafında zayıf kuvvetle çekilir. Ayrıca metallerin de değerlik elektron sayısı değerlik orbital sayısından nedir arkadaşlar? Azdır. Metal atomları bulundukları değerlik orbital sayısında rahatlıkla dolaşabilir. Neden? Boş orbital vardır. Rahatlıkla ne yapabilir arkadaşlar? Dolaşabilir. Serbest dolaşan elektronlar adeta elektron denizi olabilir. Yani elektron denizi olarak bahsettiğim şey nedir arkadaşlar? Serbest halde dolaşan elektronların oluşturduğu orbitallere ben ne diyorum arkadaşlar? Elektron denizi diyorum. Elektron denizi ile pozitif yüklü metal katyonları arasında oluşan elektrostatik çekim kuvvetleri ise metalik bağ olarak adlandırılır. Metallerde metalik bağ kuvveti metallerin değerlik elektron sayısı ile doğru orantılı, metal atomlarının çapı ile nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır. Metalik bağ, metal atomuna ait pozitif yüklü iyonlar ile serbest değerlik elektronlardan oluşan elektron denizi arasında metalik bağlarla bir arada tutan bir kristal örgüdür. Isı ve elektriği iyi iletir. Çünkü metallerin özelliğinde vardı değil mi arkadaşlar? Isı ve elektriği iletme. İşlenebilir, tel ve levha haline getirilebilir. Yine metallerin özelliğinden dolayı var olacaktır. Metalik katılar sert, dayanıklı ve yüzeyleri parlaktır. Altın, gümüş nedir? Sert ve dayanıklıdır değil mi arkadaşlar? Erime noktaları çok geniş bir sıcaklık aralığında ne yapar? Metalik bağda değişir. Sodyum, potasyum, alüminyum, altın, gümüş, kısaca tüm metaller cıva hariç nedir? Katı halde bulunurlar diye söyleyeceğiz. Zayıf etkileşimler. Zayıf etkileşimler arkadaşlar moleküller arasındaki etkileşimlerde. Bakıyorum iki tane su molekülüm var değil mi burada? Bunlar arasındaki etkileşime ben ne diyorum? Fiziksel etkileşime zayıf etkileşim diyorum. Ama kimyasal etkileşim yani güçlü etkileşim nedir? Atomlar arasındaki bağlara ben ne diyorum? Güçlü etkileşimler diyorum. Moleküller ve soy gaz atomlarını bir arada tutan fiziksel kuvvete ben ne diyorum arkadaşlar? Zayıf etkileşim diyorum. Fiziksel bağ enerjisi kimyasal bağ enerjisinden nedir? Düşüktür. Zayıf etkileşimler fiziksel bağlar, moleküller arası bağlar, yoğun fazdaki etkileşimler de denebilir. Zayıf etkileşimlerde kimyasal özellik ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez ama fiziksel özellik ne yapar arkadaşlar? Değişir.
<coughs> Zayıf etkileşimlerde çözünürlük, erime noktası, kaynama noktası ve yoğunluk fiziksel özellikleri belirlemede nedir? Etkilidir. Kalıcı dipol polar moleküllerde gözlenir. Geçici dipol, indüklenmiş dipol apolar moleküllerde gözlenir. Şimdi arkadaşlar polar molekül ve apolar moleküle bir bakarsak. Örnek veriyorum polar moleküle. Hmm, neyi verebiliriz? Sodyum. Şöyle tutalım. Sodyum klorür. Sodyum ve klordan mı oluşuyor? Elektronegatiflikleri farklı mı? Elektronegatiflikleri farklı ise onların dipol momenti sıfıra eşit değildir. O zaman sıfıra eşit olmadığından dolayı ben buna ne diyorum? Polar bir yapıya sahiptir diyorum. Sonrasında bakıyorum hidrojen klorüre. Hidrojen ve klorürden mi oluşuyor? Elektronegatiflikleri birbirinden farklı mı? O zaman dipol momentleri de sıfırdan farklıdır. Yine ben buna ne diyorum? Polar molekül diyorum. Sonrasında H ikiye bakıyorum arkadaşlar. Hidrojen, hidrojen ve elektronegatiflikleri birbirine aynı mı? O zaman elektronegatiflik farkı sıfır mı? E, o zaman nedir? Dipol momenti sıfırdır diyorum. O zaman bu yapı nedir? Apolar yapıya sahiptir. Şimdi molekülün apolar olması, bağın apolar olması farklı şeylerdir arkadaşlar. Örnek veriyorum. Karbon tetraklorür. Şu şekilde mi gençler? Evet, bu şekilde değil mi arkadaşlar? Bunun bunu çekmesi, bunun bunu çekmesi, yani elektronegatiflikleri ne yapacak? Sıfırlanacak. O zaman dipol momenti eşittir sıfır diyeceğim. Ben bu yapıya ne diyeceğim arkadaşlar? Apolar bir yapı gözlenir diye söyleyeceğim. Suya bakıyorum. Su şu şekilde mi gençler? Oksijenin hidrojeni çekmesi farklı. Oksijenin hidrojeni çekmesi farklı. Dipol momenti eşit değildir sıfıra. O zaman ben bu yapıya ne diyorum arkadaşlar? Polar bir molekül diye söyleyebiliyorum. Dipol dipol etkileşim polar polar molekül arasında oluşur. Hidrojen klorürle hidrojen iyodür. Kısmen pozitif yüklendi, kısmen negatif yüklendi. Elektronegatifliği yüksek olan atom kısmen negatif yüklenecektir arkadaşlar. Bakıyorum hidrojen iyodürde H artı yüklendi, iyot eksi yüklendi. Burada bir elektrostatik, hafif bir elektrostatik çekim mi oldu? Kısmi negatifle kısmi pozitif. Buradaki o zaman bağa ben ne diyorum arkadaşlar? Dipol dipol bağı diyebiliyorum. Dipol dipol etkileşimi diye söyleyebiliyorum. İyon dipole bakıyorum. Sodyum klorürde sodyum artı mı? Suda bakıyorum oksijen eksi mi yüklenecek elektronegatifliği büyük olduğundan dolayı. Şurada nedir? Bir fiziksel bağ oluşacak. Ben bu fiziksel bağa ne diyorum? İyon dipol etkileşimi diyorum arkadaşlar. Dipol indüklenmiş dipol. Dipol nedir? Polar yapı aklımıza gelecek. Ama indüklenmiş dipolde apolar yapı aklımıza gelecek. Bakıyorum su. Suyun yapısı şu şekilde mi? Evet, şu şekilde değil mi arkadaşlar? Su şu şekilde bir yapı gösterecek. Sonrasında karbon tetraklorüre bakıyorum. Şu şekilde mi gençler?
Bu şekilde değil mi arkadaşlar? He? Elektronlarını tamamlayabiliriz. Şimdi elektronlarını tamamladım. Bunu bunu çekmesi, bunu bunu çekmesi, çekti, çekti. Zıt mı yüklendi? Evet. Çekti, çekti. O zaman dipol momenti eşittir sıfır mı oldu gençler? Bunun dipol momenti eşit değildir sıfır mı? O zaman bu polarken molekülü, bunun molekülü nedir arkadaşlar? Apolardır. Bunlar arasındaki etkileşime ben ne diyorum arkadaşlar? Dipol indüklenmiş dipol diyorum. Sonrasında iyon indüklenmiş dipol. Potasyumla kalsiyum, örnek şey dörtten itibaren kesiyorum. İyon indüklenmiş dipol. Potasyum ile karbon tetraklorür arasında nedir arkadaşlar? Bu yapı apolardır. Apolar yapı dediğim zaman ne aklıma gelecek? İndüklenmiş dipol. Bu nedir? İyondur. İyonla indüklenmiş dipol, yani apolar molekül arasındaki etkileşime iyon indüklenmiş dipol etkileşimi denir. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. London etkileşimi diyoruz. Apol molekül... Burayı tekrar alıyorum. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. London etkileşimi, apolar moleküller ve soy gaz atomlarının geçici kutuplanması sonucu oluşan çekim kuvvetleridir. En zayıf olan etkileşime London etkileşimi diyoruz arkadaşlar. Tüm maddelerde London etki kuvvetleri bulunur ancak diğer Van der Waals kuvvetleri arasında çok zayıf olduğundan ihmal edilir. Soy gazlar ve apolar moleküllerde gözlenen tek etkileşimdir diye söyleyeceğiz. Moleküllerde <clears throat> elektron sayısı arttıkça veya molekül büyüdükçe kutuplanabilirliği artacağından London kuvvetleri de ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Hidrojen bağı. Hidrojen bağı zayıf etkileşimler arasındaki en güçlü bağdır arkadaşlar. Hidrojen bağı, hidrojen atomunun flor, oksijen ve azotla, yani elektronegatifliği en yüksek olan atomlarla yapmış olduğu kovalent bağlı moleküllere ben ne diyorum arkadaşlar? Hidrojen bağı yapmıştır diye söyleyebiliyorum. Hidrojen bağı Van der Waals'a göre daha güçlüdür. Zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. Hidrojen bağı içeren moleküller genellikle erime noktası, kaynama noktası, viskozitesi ve yoğunluğu gibi özellikler hidrojen bağı içermeyen moleküllere göre daha yüksektir. Hidrojen bağı sayısı arttıkça erime ve kaynama noktaları da ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır.